Evet Mustafa Bey, bahsettik. Yurt dışında çalışan çocukların, ya çalışan ailelerin çocuklarının sınavları için YÇS ve Açık Öğretim Lisesi'ni bitirerek üniversite. Fakat hangi bölümler var? Yani nerelere gidebilecekler? Hemen hemen her bölüm var mı okuyabilecekleri? Kısaca sizden bir alalım.
Şimdi bu YÇS kontenjanlarında şu anda 1500 kişilik kontenjan ayrılmış. Bunlar tabii ki daha çok sözel branşlar üzerine bir bölümler. Bunların başında uluslararası ilişkiler geliyor. İlahiyat, radyo, televizyon, sinema, sınıf öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği, Almanca öğretmenliği, halkla ilişkiler, gazetecilik, siyaset bilimi ve kamu yönetimi gibi sosyoloji, iktisat, işletme ve daha değişik bölümler de geliyor.
Peki hangi üniversitelerde de var? Yani birkaç örnek üniversitede verebilir miyiz?
Şimdi şöyle bir şey, şimdi mesela şöyle bir ifade şey yapabiliriz.
Mesela iletişimde hangi üniversiteler var?
İktisat ve işletmede bilhassa hani Ankara Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi, yani öne çıkan devlet üniversiteleri ve bu ekrandaki görüntülerde şu ifade hemen şey yapabiliriz.
Ekranda da görüyoruz zaten şu anda. Evet.
Burada toplam hemen bölümün yanındaki ifadeler toplam kontenjan sayısı, yani 2010'daki şeyde kontenjan sayısı buydu. Ve alttaki sayılarsa Ankara Üniversitesi'nde mesela 4 kişilik bir kontenjan var. Mesela neydi? Siyaset bilimi ve kamu yönetiminde 4 kişi bir kontenjan var. Bu şekilde öne çıkan bölümler var. Yani de daha çok devlet üniversite, yani özel üniversiteler bu konuda herhangi bir şey yok.
Gazetecilik.
Devlet üniversitelerinde çok rahat bir şekilde girilebilecek bölüm. Türkiye'de bu bölümlere bir öğrencinin girebilmesi için çok ciddi çalışması lazım.
Avrupa'nın imkanlarını da göz önünde bulunarak sağlayacağı hangi bölümlerin tavsiye edeceğiniz bölümler var mı?
Bölümler noktasına baktığımız zaman <clears throat> mesela uluslararası ilişkileri tavsiye edebiliriz. Çünkü şundan dolayı buradaki öğrencinin bir Almanca, Türkçe dile sahip olduklarından dolayı, bir de İngilizce'de de biraz da olduğundan dolayı çok rahat, çok güzel noktalara gelebilirler. Bunun dışında ilahiyat olabilir. Yine ön plana çıkabilecek bölüm. Eğitim branşları mesela sınıf öğretmenliği, öğretmenlik branşları olabilir.
Öğretmenlikler olabilir.
Veya radyo, medya ile alakalı olan radyo, televizyon, sinema gibi, gazetecilik gibi bölümler de çok rahat okunabilir.
Bizim bölümlerimizde de mevcut.
Yani bunlar öne çıkan üniversitelerde var.
Evet.
Çok rahat okunabilir yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Özel okulumuz, Özel Ticaret Meslek Okulumuz, Duisburg'daki Mainbildung. Bu okulumuzun mezun olanların bu mezuniyet avantajı nedir? Onu da bir öğrensin seyircilerimiz ve öğrencilerimiz. Alabilir miyiz?
Kısaca şöyle söyleyeyim, bizim okula gelen öğrencilerimizin %90'ı, şu ana kadar elimizdeki öğrencilerin %90'ını biz mezun etmeyi başardık. Yani her 10 öğrenciden 9'u başarıyla mezun oldu. Bunların mezun olanların %95'i mutlaka bir meslek eğitim yeri veya okul yeri buldular.
Bu meslek yeri yine ekonomiyle mi ilgili?
Ekonomiyle alakalı tabii ki, ekonomiyle alakalı.
Ekonomi, evet.
Ve bizi en çok sevindiren her 3 öğrenciden bir tanesi de Abitur veya Fachabitur yapıyor şu anda. İnşallah bu sene ilk mezunlarımız Abitur, Fachabitur'u bitirecekler. Üniversiteye seneye başlayacaklar.
Bu abitur, fahabitur derken diğer ülkelerden seyreden seyircilerimiz için de yani Yüksek okula gitmek için olgunluk sınavı dediğimiz lise bitirme sınavına erişmiş oluyorlar.
Üniversiteye gitme sınavı. Ve şunu tekrarlayalım. Bizim okulumuzdaki en önemli avantajımız bizim öğrencilere verdiğimiz değer. Hatta eşim buraya gelmeden önce şunu söyledi. Keşke senin öğrencin olsaydım dedi. <laughs> Belki daha avantajlı olurdu dedi. Yani gerçekten öğrencilerimizi çok seviyoruz ve çok değer veriyoruz.
Çok güzel. Yani ben şunu anladım. Mezunlarınız %90 başarılı. %95'i mutlaka bir meslek yeri ve üniversite imkanı var ve mutlaka Fachabitur, Abitur yapıyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi seyircilerimizden gelen soruları da tabii mümkün olduğunca mutlaka çok önemli, lütfen okuyun diyorlar. Okuyacağım. Würzburg'daki okul bitirildiğinde, ticaret özel okulumuz, Abitur'u sadece Bavyera'dan mı yoksa başka eyaletlerde de tanınıyor mu?
Evet. Bavyera eyaleti Almanya'nın eğitim olarak en yüksek eyaleti olduğu için, yani takip ediyorlardır mutlaka seyircilerimiz.
Evet.
Bayern'de yapılan, yani Bavyera'da yapılan bir okul mezuniyeti her tarafta sayılıyor.
Peki. Yeşim Dal diyor ki bir sorum, Almanya'dan YÇS sınavlarına hazırlanıyorum. Alman dili ve edebiyatını tercih ettim, seçtim. Maalesef hangi dersleri çalışmam gerektiğini bilmiyorum.
Hemen söyleyelim. Birinci derece bu arkadaş sınavda, YÇS sınavında ilk önce yabancı dil testinden Almanca testini yapması gerekiyor. Arkasından genel başarı testine ağırlık vermesi lazım. Matematik, tarih, coğrafya ne kadar çok çözerse o kadar fazla girme şansı yüksek.
Ev hanımı olarak YÇS'den faydalanmamız mümkün mü?
Ev hanımı olarak Türkiye'den evlenip gelenlerde mümkünatı var, örnekleri var. Bir öğrencimiz bu şekilde Türkiye'den evlenerek gelmişti. Liseyi burada bitirdi, yurt dışında.
İkameti burada olacak.
Burada oturdu. Çalışma belgesi noktasında eşi burada çalıştığından dolayı bu belgeyi kullanarak üniversiteye girdi, kazandı ve şu an okuyor.
Okul ücretleri de bir de nasıl diyorlar? Yani o ücretleri mutlaka her okulun var ve ödeyecekler.
Var bunlar.
Peki, Fachoberschulreifem var. 3 senede meslek öğrendim. Sınavlara girme hakkı alamadığım için bitiremedim. Ne yapabilirim? Mesela meslek, özel ticaret meslek okuluna gelebilirler mi? Fachoberschulreifem var.
Zaten almış. Yani bizim okul mezuniyeti denk değil.
Almış. Meslek de yapmış. Peki üniversite devamı için?
Üniversite devamı için bizle irtibat kursun, biz ona bir alternatif sunalım.
Siz açık öğretim tavsiye eder misiniz? Ve YÇS.
Açık öğretime gerek yok. YÇS'ye girip Türkiye'de üniversite okuyabilir arkadaş.
YÇS'yi. Evet. Son birkaç soru daha alalım YÇS hakkında. YÇS kılavuzunda geçen son 3 yılın yurt dışında okumuş olmak şartı, Türkiye'ye denk lise mezunu olma şartı olarak mı belirtiliyor yoksa ayrı mı?
Bir daha abi.
Yani son 3 yılını yurt dışında okumuş olmak, öğrenci son 3 yılını yurt dışında okumuş olması demek aynı zamanda Türkiye'deki lise mezuniyeti denke karşı mı geliyor bu yoksa ayrı bir şart olarak?
Hemen hemen aynı bir cümle gibi de yani şöyle söyleyelim. Lise öğrenimini öğrenci yurt dışında almış olması lazım. Yani yurt dışında okumuş olması, 3 yıl boyunca liseyi yurt dışında bitirmiş olması lazım.
Evet. Çok kısa, Hollanda'da yaşayan öğrencilere bir çalışma farklılığınız var mı? Yani imkanlarınız?
Aynı şekilde.
Bu konuyla alakalı aynı. Sıkıntı yok. Bizimle irtibata geçebilir arkadaşlar.
Evet. Son kısa sorumuz Anadolu Üniversitesi Batı Avrupa programlarının İktisat 4. sınıf öğrencisiymiş. Yüksek lisans master yapmak istiyor Fransızca ile birlikte. İktisat denkliği alınıyor mu alınmıyor mu? Bu konuda da yani master konular hakkında da açık öğretime mi müracaat edecekler? Size müracaat etseler telefonları veya irtibatı?
Bence Anadolu Üniversitesi ile görüşseler daha iyi olur.
Anadolu Üniversitesi Köln'deki büroyla görüşecekler. Evet, teşekkür ediyoruz. Son bir soru. Almanya'da yaşıyor. Mittlere Reife yapmış. Banka memuru olmak istiyor. Tabii ekonomiyle ilgili. Almanya'dan üniversiteyi bitirip Türkiye'de başlayabilir miyim? Yoksa ne yapabilirim? Almanya'daki Türk üniversitelerine mi gideyim? Buradaki meslek okuluna mı gitmem lazım? Esasında banka memurluğu yapan, Reife, Mittlere Reife'si olan birisi.
Şimdi Nürnberg'de bu geçen yıl açılan bir okul var. Bizim bir nevi devamımız. Onlarla irtibata geçirebiliriz.
Evet.
Orada Abitur, Fachabitur yani lise bitirme imkanı var.
Evet. Peki. Bize tekrar mail atarlarsa Ümmü Aslan Hanımefendi gerekli bilgileri ileteceğiz. Sevgili seyirciler, sevgili öğrenciler, bu haftaki konumuz eğitim haklarınız konusundaydı ve alternatif eğitim, Hauptschule'yi, temel okulu veya okulunu yarıda bırakanlara sunmaya çalıştık. Haftaya bir başka programda buluşmak umuduyla. Hoşçakalın efendim.